Değerli izleyenler, dün haberlerimiz içerisinde yer vermiştik. İlimizin manevi önderlerinden Kazım Efendi'nin aile bireyleri tarafından kapatılan türbesi yine aile bireyleri tarafından yıktırılmaya çalışıldı diye. Şimdi bununla alakalı bir canlı telefon bağlantımız olacak. Aile bireylerinden Selman Kızılaslan bizimle birlikte olacaklar. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, merhabalar.
Merhabalar. Ee, bu konuda söyleyecekleriniz var. Neler söylemek istersiniz?
Evet efendim. Evet efendim, öncelikle iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Ben bir dönem Elazığ'ın manevi dünyasına ışık tutmuş kanaat önderlerinden Musa Kazım Efendi Hazretleri'nin İzzet Paşa Camii Vakfı kurucularından olan oğlu Nusret Halim torunuyum. Yani Kazım Efendi büyük babam olur. Bizler büyük babamız olan Musa Kazım Efendi Hazretleri'nin kıssalarını ve hatıralarını dinleyerek büyüdük. Ve kendisinin hatırasını yaşatmak üzere aile olarak bugüne kadar büyük çaba harcadık. Bu sebepledir ki Nail Bey Mahallesi'nde kendi ismini taşıyan sokakta bulunan, yaşadığı ve dünyasını değiştirdiği ikinci dereceden tarihi eser olan evini, bilhassa dayım Hüseyin Selçuk Ail'in de babamın maddi manevi çabalarıyla torunları olarak ne devletimizden ne de bir başka birisinden bir kuruş talep etmeden restore ettirdik ki sevenler evine gelip o manevi atmosferi tatsın ve mübarek olarak gördüğümüz büyük babamızın kapısı açık kalsın. Durum böyleyken eş dosttan ve internet sitelerinden Harput'ta meftun bulunan büyük babamızın ve akrabalarımızın olduğu aile kabristanlığımıza bizim hiç haberimiz olmadan, bizim de bu usulsüzlüğe meydan vermiş olduğu, olduğumuz intibasını yaratacak tabelalar asarak yirmi beş senedir kendisini görmediğimiz, ailemizin hayatta olan hiçbir ferdiyle alakası kalmamış, akrabamız demekten beri durduğumuz bir şahıs tarafından kilit vurulduğu haberini aldık.
Yani anladığım şu değil mi?
Ya,
Hani aile bireyi olup ama çok daha hani aile bireyi olmaktan çıkmış bir kişinin yaptığı şey bütün aileye mal edilmiş gibi.
bize e, aynen anladığınız gibi efendim.
Değil mi? Doğru anlamışım. Evet.
Daha sonra şikayetimiz üzerine de mülki idare tarafından bu kilit sökülüp atıldı. Ve tekrar sevenlerin ziyaretine açıldı. Ancak dün sabah da aynı şahsın nedenini bilmediğimiz, akla, izana sığmayacak bir şekilde ameleler tutarak türbeye zarar vermeye kalktığı haberini aldık. Ben de haberi alır almaz durumu Sayın Milletvekilimiz Tolga Ağar'la paylaştım. Sağ olsunlar kendileri hem valilik hem kolluk kuvvetlerine haber vererek bu girişimin, bu izansızlığın engellenmesini sağladı. Bu vesileyle kendisine, valiliğimize ve jandarma komutanlığımıza şükranlarımı sunuyorum.
Ailemizin buna sebep olan şahsa hiçbir yetki vermediğini, bu vesileyle değerli hemşehrilerimizin bilgilerini arz ederim. Büyük babamızın ve ailemizin hem evine hem kabrine yönelik benzer bir girişime hukuki haklarımızı saklı tutarak asla müsaade etmeyeceğimizi sizin aracılığınızla tekrar belirtmek istiyorum. Bana bu fırsatı verdiğiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Ee, bir şey daha sorayım hemen kapatmadan.
Buyurun efendim.
Ee, bu şahıs sizin e, yine akrabanız değil mi? Yani aile bireylerinden yine biri.
Evet, efendim kendisi de kendisi de ben isim vermiyorum ki cevap e, hakkı doğmasın.
Hı hı. Hani isim vermeden anlatabilirsiniz.
E, bir e, e, isim vermeden anlatıyorum. E, dirilerle işi bitti, ölülere dadandı bu şahıs.
Peki bunu neden yapıyor sizce?
Vallahi hiç bilmiyorum. Yani hiç bilmiyorum.
Yani bir sebepsiz yere mi?
Yani bizim e, bizim hayatımız, şerefimiz olarak gördüğümüz o mezarlık ve Elazığ böyle bir olayla karşı karşıya kaldı ve bundan dolayı çok müteessiriz aile olarak. Annem benim yetmiş üç yaşında, her gün ağlayarak beni arıyor bu konuyla ilgili ne yapacağız diye.
Evet.
Yani e, çok e, müsteriyiz bu konudan dolayı.
Peki. Ekleyecekleriniz varsa alalım.
Ya e, ekleyeceğim yok, bana bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, İnşallah böyle bir sebepten dolayı tekrar e, görüşmek zorunda kalmayız. Hürmetler ediyorum herkese.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Kamuoyunu aydınlattığınız için ve verdiğiniz bu değerli bilgiler için.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.
Sağ olun.